Birinci sorumuz A ve B gerçel sayıları için A çarpı B sıfırdan küçük, A eksi B sıfırdan büyük olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Bir defa A çarpı B'miz sıfırdan küçük olacaksa birinin pozitif, diğerinin ise negatif olması gerekiyor. Üçlü olduğunda ne yapın demiştim diğer sorularda? İkili ikili bir eşitsizlikleri değerlendirin demiştim. Bir de 0 küçüktür A eksi B'ye bakalım. Eksi B hop karşıya artı B olarak giderse B A'dan küçük bir sayı olacakmış. B A'dan küçük bir sayı olacaksa o zaman B'ye ne diyelim? Eksi olsun. B eksi olacaksa çünkü A'da ne olmak zorunda? Artı olmak zorunda. O zaman benim B ve A arasındaki ilişkim B sıfırdan küçük, A sıfırdan büyük olmalı. Hangi şıkkımızda var? D şıkkında var. Doğru. İkinci sorumuz A, B, C gerçel sayıları için olduğuna göre sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Bakalım şimdi A artı B toplamı ne olsun istiyoruz? Sıfırdan küçük olsun istiyoruz. B'ye baktığımızda B sıfırdan büyük bir sayı, yani ne? Pozitif bir sayı değil mi? Ama A ile toplandığında bu pozitif sayının negatif bir sayı gelmesini istediğimiz için A o zaman kesinlikle nasıl bir sayı olmak zorunda? Negatif bir sayı. Nasıl mesela bu eksi 10 sa bu artı 2, 2 topladığımda yine ne geliyor? Eksi 8, tamam mı? Mesela B vardı. B'ye ne verdik? Artı 2 verdik. Bu sefer de A ve C'yi topladığımızda artı 2'den daha büyük bir sayı gelsin istiyoruz. Mesela ne gelsin? Artı 3 gelsin, tamam mı? A sıfırdan küçük ne demiştik? Eksi 10 demiştik değil mi? Artı 3 gelebilmesi için C'ye ne vermemiz lazım? 13. Yani C'nin ne olması gerekiyor? En büyük olması gerekiyor. Sonra ise B pozitif olduğu için B'nin en küçük, A negatif olduğu için A'nın olması gerekiyor. Sıralama A küçüktür, B küçüktür, C. O da A şıkkında var. Üçüncü sorumuz aşağıdaki sayı doğrusunda A ve B sayılarının bulunduğu aralıklar gösterilmiştir. Buna göre 1 bölü A artı 1 bölü B toplamının alabileceği tam sayı değeri kaçtır? Şimdi A'mızın aralığına baktığımızda eksi 1 küçüktür A'dan, o da küçüktür eksi 1 bölü 2'den. Şimdi bunun paydasında 1, 1, 1 var değil mi? Bize A değil 1 bölü A lazım olduğu için her birine takla attırıyorum. 1 bölü eksi 1 takla attırmak demek de eşitsizlik yön değiştirir demekti. Bu da 1 bölü A, bu da 2 eksi 1. Artı 1 eksi 1'e bölersen eksi 1 gelir. 1 bölü A. 2 eksi 1'e bölersen de eksi 2 gelir. Aynısını B için yapalım şimdi. B'mizin aralığı da 1 küçüktür B küçüktür 3 bölü 2. Bunların da paydalarında yine 1 var. Bunlara takla attırıyorum. 1 bölü 1 küçüktür olur mu? Olmaz. Eşitsizlik ne yapıyordu artık takla atınca? Ters çevriliyordu. 1 bölü B ters çevirdim, büyüktür oldu.
2 bölü 3. 1'i 1'e böldüm 1, 1 bölü B ve 2 bölü 3. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. 1, 1 bölü B büyüktür 2 bölü 3. Topladık. Eksi 1 artı 1 0 yaptı. Burası 1 bölü A artı 1 bölü B oldu. Eksi 2 ile 2 bölü 3'ü toplayalım. Eksi 2'ye 2 bölü 3 ekleyeceğiz. Burası eksi 6 artı 2 daha eksi 4 bölü 3 oldu. Biz 4'ü 3'e bölersek eksi 1 küsür bir şey gelir değil mi? Eksi 1 küsür bir şeyle 0 arasında da sadece hangi tam sayı var? Eksi 1 var. Dolayısıyla 1 bölü A artı 1 bölü B'nin eksi 1 olmasını isteriz. Dördüncü sorumuz, Sevgi öğretmen bahçesinden topladığı 240 elmayı sınıftaki öğrencilerine getiriyor. Her öğrenciye 20 elma verirse bir miktar elmanın artacağını, yani fazla oluyormuş. Her öğrenciye 30 elma verirse de elmaların yetmeyeceğini hesaplıyor. Tamam, buna göre bu sınıfta bulunan öğrenci sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi öğrenci sayısına biz x diyelim. Tamam mı? 20'şer 20'şer dağıttık. Her birinin 20 elması olunca 20x elmayı kullandık. Ama bu 20x elma olduğunda ne oluyormuş? Belirli bir miktar artıyormuş değil mi? Demek ki bu sayı 240'tan küçük ki elma sayısı artıyor. 30'ar 30'ar dağıttığında ise yetmiyormuş. Yani 30x'im o zaman 240'tan büyük demek. Yukarıda x yalnız kalsın diye her iki tarafı 20'ye bölüyorum. Buradaki değerim 12 geliyor. Yani x küçüktür 12'den. Burada x'im yalnız kalsın diye her iki tarafı 30'a bölüyorum. Buradan da ne geliyor? 8. X büyüktür neyden? 8'den. O zaman aynı x değerim 12'den küçük, 8'den büyük olacak ve dahillik olmadığı için 9 olabilir, 10 olabilir, bir de 11 olabilir. Yani x sayısının alabileceği 3 farklı tam sayı değeri varmış. Doğru cevabımız C şıkkında var. Beşinci sorumuz, A ve B takımları arasında oynanan bir basketbol maçındaki isabetli şut sayılarının istatistikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Maçı B takımı kazandığına göre x değeri en az kaçtır? Bir sayıdan kaç tane atılmış? 6 isabetli, 6 çarpı 1 artı 2 çarpı 32. Üçlükten kaç tane atılmış? 8 tane atılmış. Burası ne yaptı o zaman? 6. Burası 64. Burası ne yaptı? 24. Bakalım A kaç puan almış? 64'e 6 eklersek 70. 24 eklersek 94 eder A'nın puanı. Şimdi gelelim B'ye. 1 puanlık 9 atışımız var. 2 sayılık 26. X'ten de 3 olacak. Burayı hesaplarsak şurası 52. 9 eklersek bir de 3x'imiz var. 3x artı ne gelecek? 61.
B maçı kazandıysa B'nin puanı A'nın puanından büyük olmalı diyeceğiz. Buradan artı 61 karşı eksi 61 olarak giderse 3x büyüktür. 4'ten 1 çıktı 3, 9'dan 6 çıktı 33. X yalnız kalsın diye de her iki tarafı 3'e böldüğümde x büyük olmalı neyden? 11'den. X büyüktür 11'den en az kaç olabilir o zaman? 12. Doğru cevabımız C şıkkında var. Altıncı sorumuz, maliyeti 10 TL olan bir ürün 2x artı 4 TL'ye satılırsa kar, 2x artı 4 de kar oluyormuş. 3x eksi 1 bölü 2 TL'ye satılırsa da zarar ediliyormuş. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi maliyetten büyük bir şeye satarsak, mesela 13 liraya satsam ne yapmış olurum? Kar elde etmiş olurum. Ama maliyeti 10 iken atıyorum 7 liraya satabildiysem 3 lira ne yapmış olurum? Zarar etmiş olurum, değil mi? O zaman kar dediği şey, yani 2x artı 4 dediğimiz şey maliyet fiyatından büyük demektir. Ama 3x eksi 1 bölü 2 zarar ettiriyorsa da 10 liradan az demektir. Şimdi eşitsizliği çözelim. Artı 4 karşıya eksi 4 olarak gitti 6. Her iki tarafı 1 de 2'ye bölersek x büyüktür. Neyden olacak? 3'ten. Rasyonellerde ne yapıyorduk? Paydadaki sayıyla genişletme yapıyorduk ki bunlar sadeleşsin. Buradan da 3x eksi 1 küçüktür 20. Eksi 1 karşıya artı 1 olarak geçti. 3x küçüktür 21'den. X yalnız kalsın diye bir de 3'e bölüyoruz. X küçüktür ne oldu? 7'den. O zaman iki tane eşitsizliği birleştirirsek 3'ten ne olsun istiyoruz? Büyük. 7'den küçük. 3'ten büyük 4, 5, 6 ama 7 olamıyordu. 7'den küçük olacaksa 6'da durduk. O zaman x değerimiz 4, 5, 6 yani 3 farklı tam sayı değeri vardır. Doğru cevabımız C şıkkında. 7. sorumuz. Aşağıda TV programlarından önce kullanılan bazı akıllı işaretler gösterilmiştir. Artı 13, 13 yaş ve üzeri için uygundur. 18 yaş ve üzeri uygundur içinde 18 plus. Mert'in 13 artı işareti olan programları izlemesinin uygun olduğu ancak 18 artı işareti olan programları izlemesinin uygun olmadığı bilinmektedir. Buna göre Mert'in yaşının alabileceği en küçük değer ile en büyük değerin toplamı kaçtır? 13 yaş ve 13 yaş üzeri için uygundur izleyebiliyormuş ama 18 yaş ve üzeri için uygun değilmiş Mert. O zaman 18'e eşit olamaz, 18'den büyük olamaz. Mert'in yaşı 13 dahil 18'e kadar olabilir. O zaman en küçük Mert'in yaşı 13 iken en büyük ne olabilir? 18'den küçük 17 olabilir. En küçük ve en büyük değerin toplamını istemiş. 13 ve 17'yi toplarsak da 30'u buluruz. Doğru cevabımız B şıkkında var.
8. sorumuz, aşağıdaki haritada Ayşe, Buket, Ceyda'nın evlerinin konumları ve bu evler arasındaki tüm bağlantı yolları gösterilmiştir. 3 arkadaş Ayşe'nin evinde toplandıklarında, yani burada Buket, Buket'in evinde toplandıklarında ise Ceyda daha uzun mesafe kat etmek zorunda kalıyor. Ayşe, Buket ve Ceyda'nın evlerinin üçlü kavşağı olan uzaklığı sırasıyla kilometre cinsinden ABC olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi Ayşe'nin evinde toplanacaklarsa Buket'in alacağı yol nedir? A artı B'dir değil mi? Ceyda'nın alacağı yol nedir? A artı C'dir. O zaman en çok kimmiş? Buket'miş değil mi? Burası Buket'ti. Burası ise Ceyda'ydı. Buket Ayşe'nin evinde buluştuğunda daha uzun yol alıyormuş. Şimdi Buket'te buluşurken de Ayşe'nin alacağı yol A artı B. Ceyda'nın alacağı yol da C artı B. Burada ise kim daha uzun mesafe alıyormuş? Ceyda. O zaman Ceyda'nın mesafesinin olduğu tarafa büyüktürü koyacağız. Tamam mı? Şöyle büyüktür diyeyim. Evet. Şimdi ne yapacağız peki? Eşitsizlikleri çözmeye çalışalım. Yukarıdakine baktığımda artı A karşıya eksi A olarak gittiğinde ne geldi? B büyüktür C'den. Aşağıda ise artı B karşıya eksi B olarak gittiğinde A da kimden küçükmüş? C'den. B C'den büyük. C de kimden büyük? A'dan. O zaman en büyük B, sonra C, en küçük de A'dır. Doğru cevabımız BCA. B şıkkında. 9. sorumuz, şekil 1'de gösterilen kantar bozuk olduğu için artı eksi 2 kilogram hatalı tartım yapabilirken şekil 2'de gösterilen kantar doğru tartım yapmaktadır. Şekil 1'deki kantara konulan un çuvalının ağırlığı 25 kilogram olarak ölçüldüğüne göre şekil 2'deki kantara konulan diğeri ile özdeş 2 un çuvalının kilogram cinsinden kantarda gösterdiği değer yukarıdakilerden hangileri olabilir demiş. Şimdi 25 kilo gösterdiyse artı 2 eklediğimde bu maksimum neyi gösterebilir? 27'yi. Eksi 2 dediğimde ise neyi gösterebilir? 23'ü gösterebilir değil mi? O zaman benim bu un çuvalımın kilogramı maksimum 27, minimum ne olabilir? 23. Bundan şimdi kaç tane koyduk? 2 tane koyduk. Yani eşitsizliğimizi çarpı 2 yaparsak 46 küçük eşittir 2x, o da küçüktür ne olur? 54. Yani bu iki çuvalımızın ağırlığı 46 ile 54 arasındaki her sayı olabilir. O zaman 47 bu aralıkta bir sayı, 50 bu aralıkta bir sayı, 54 ile dahillik var. O yüzden 54 de olabilir.
Doğru cevabımız E şıkkında var. Üçüncü sorumuz, bir fotoselli lamba kendisine en fazla 150 santim uzaklıkta bulunan bir cisim gördüğünde yanmaktadır. Ali ve Veli'nin bu fotoselli lambaya olan uzaklıkları santimetre türünden aşağıda verilmiştir. Ali'nin bulunduğu mesafe lamba yanarken Veli'nin bulunduğu mesafe lamba yanmadığına mesafede lamba yanmadığına göre x'in değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demek ki Ali'nin mesafesi 2x artı 10 değeri en fazla 150'yi gösterebiliyor ya. Ya 150'ye eşit ya da 150'den küçük. Ama Veli'nin durduğu mesafeden fotosel yanmıyorsa bu ne 150'ye eşit ne de 150'den az. Demek ki 150'den fazla ki Veli'yi görmediği için yanamıyor. O zaman denklemleri çözelim. Eşitsizlikleri denklemmiş gibi çözelim. Artı 10 karşıya eksi 10 olarak geçti. Burası 140. X yalnız kalsın diye 2'ye böldün. X küçük eşittir ne oldu? 70. Buradan eksi 30 karşıya artı 30 olarak geçti. 3x büyüktür. Ne oldu? 180'den. X yalnız kalsın diye de 3'e böldük. X büyüktür. Ne geldi buradan? 60 geldi. O zaman x'in değeri iki eşitsizliği birleştirirsek 60'tan büyük olacak. 70'ten de küçük eşit olacak. O zaman 35 bu aralıkta bir sayı değil. 45 değil, 55 değil ama 65 bu aralıkta bir sayı iken yine 75 de değil. O zaman doğru cevabımız D şıkkında var.